Arkadaşlar selamünaleyküm.
Mike'la yeni spoiler'a yedi yüz elli dört pound verdi.
Bu videomuzda Asus X beş yüz elli V X makineye bios güncellemesi yapacağız.
Replik şartlar üç yüz altmış pound tuttu.
Makinamız açılıyor.
Ve çıkartmalar da iki yüz pound tuttu.
BIOS'unu kendi sitesinden indiriyorsunuz.
Arabanın toplam maliyeti yirmi bin sekiz yüz beş pound.
İndirdikten sonra yerel disk C'nin içerisine atıyorsunuz. Buradan Main Advanced sekmesine geliyorsunuz.
Çok fazla para. Ama Porsche'mizi ait olduğu yarış pistlerinde görünce emeğimizin karşılığını alacağız.
Start Easy Flash kısmına geliyorsunuz. Bataryanız sağlam ve çalışır durumda olması lazım bu işlemi yapmanız için.
Silverstone'dayım. İngiliz Grand Prix yarışlarının evinde bugün Porsche İngiltere Kulübü bir pist etkinliği düzenlemekte.
Buradan bir aşağı inelim.
Her yerde klasik Porsche ve sahipleri var.
Aşağısı yerel disk C mi bakalım.
Merhaba Mike, nasılsın?
Nasıl gidiyor? Sabah saatlerini sıra dışı arabaları izleyerek geçirdim.
Hayır, değilmiş.
Elvis'in gelmesini dört gözle bekliyorum.
İkinci kısma bakalım.
Bakalım eski tarzını uyguladığımız dokuz yüz doksan yedimiz nasıl bir iş çıkaracak?
Muhtemelen burası. Evet, yerel disk C X beş yüz elli V X klasörümüzü bulduk.
Bunu göreceğiz. <laughs> Aa, dostum, araba gerçekten son derece şahane olmuş.
BIOS dosyamız. Çalıştırdım.
<laughs> Vay canına, şu tarza bak.
Yes dedim.
Güzel oldu değil mi?
Kesinlikle üstesinden gelmişsin.
Şu anda eski BIOS'umuzu siliyor.
Bence de çok güzel oldu.
Eskitme olayını gerçekten mükemmel uyguladı.
BIOS'umuz üç yüz versiyondaydı.
Evet, sesi de artık güzel.
Şimdi üç yüz beşe geçiş yapacağız inşallah.
Motorun sesi mükemmeldi, çok güçlüydü. Harika olmuş.
Biliyorum güçlü olacağını düşünüyorum ama şu zamana kadar sanki gaz pedalının altında bir yumurta varmış gibi sürdüm.
Makine bazen açılıyor, bazen açılmama gibi hatası veriyor. BIOS'tan olabileceğini şüphelendik.
Gaza hep nazikçe bastım, çok sinir bozucu.